Arkadaşlar merhaba, Dizimix kanalına hoş geldiniz. Kanalımızda kan çiçekleri videoları yapıyoruz. Dilan Baran ve diziyle alakalı haberler, Barış Baktaş, Yağmur Yüksel ile alakalı son dakika gelişmeler, videolar ve canlı yayınlar yapıyoruz. Kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Teşekkür ederim. Evet, herkesin merakla beklediği sezon finali nasıl olacak? Heyecanlı mı, korku dolu mu? Dilan Baran bir ayrılık yaşayacak mı? Miran bebeğe bir şey olacak mı gibi bir takım söylentiler var. Dilan'ın Miran'ın korunması adına psikolojik sorunlar yaşayıp Baran'ı terk edeceği söyleniliyor. Bu tabii ki söylentiler arasında. Ayrıca Cevahir'in final bölümünde öleceği ve bu hissiyatıma dayanarak söylüyorum. Cevahir'in diziden ölerek çıkmasında Hasan'ın da payı olacağını düşünüyorum. Onun haricinde dizide ayrılıklar var. Lokanta oyuncuları diyeyim. Harun ve Yasmin, onların ayrılığı zaten duyulmuştu. Ancak sezon finalinde bahsedilen sürpriz ayrılıklar da yaşanacak. Bu tarz söylentiler de var. Ben de bu söylentileri araştırdıktan sonra böyle bir video hazırladım. Değerli arkadaşlar, lütfen şunu bir kez daha hatırlatıyorum. Duyumlar doğrultusunda bu videoyu hazırladım. İsimler, videoda bahsettiğim isimler, sezon finalinde ayrılma olasılığı olan isimler, ayrılmayabilirler de ancak yoğun bir şekilde bu söylentiler var. Sezon finalinde Hasan devam edecek. Kudret Baba ayrılacak ve Azade de ayrılacak diye haberler var. Bunlar sürpriz ayrılıklar olarak nitelendiriliyor. Bu da espri olsun diye hazırladığım bir resim. Miran'ı koruyan annesi. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.